Hasan Bey bakın, bakılan kovan kendini belli ediyor değil mi?
Evet.
İşte güçlü şu anda maşallah.
Evet.
Canlı arı, parlak.
Yani bu seneye göre en güçlü arılardan birisi bu.
Evet, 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 evet.
Evet.
Çok güzel şuruplamasını.
Bizim işte oksalit asidin çubuğu da burada.
Ha, oksalik asidi böyle
Formik asit.
ha, formik asit.
Formik.
Ha, formik asidi böyle verdiniz. Tamam.
Oksalidi kullanacağım ama biraz daha bilgiye ihtiyacım var.
Buharlaşma. Tamam. Ben onu biraz sonra anlatacağım size. Biraz sonra anlatacağım.
Tamam, teşekkür ederim.
Dediğim gibi veya şöyle söyleyelim. Birebir şurup hazırlıyorsunuz. İçine 35-40 gram oksalik asit.
Hmm.
Dikkat edin, bunlar yanıcı, ellerinize solumuyorsunuz.
Anladım. Anladım.
İçine 35-40 gram koyuyorsunuz. 1 litre şuruba hazırladığınız karıştırıyorsunuz. Çıtalar arasını 5 cc gelecek şekilde döküyorsunuz ve bir defa yeterli. Sezonda bir defa, iki tane yapmıyor vermiyorsunuz.
Varroa şey diyorsunuz, etkili.
Ve etkili, yani kalıntı bırakmayan organik asitlerden.
Ha, evet.
Bunu zaten genelde organik arıcıların sırf kullanacağı bunlar. Kimyasal ilaç kullanmıyorlar.
Evet.
Dediğimiz gibi bunu kullanabilirsiniz. Durum bu. Bir de ne yapıyoruz? Varroa'da başarılı olmak için aynı etken maddeli ilacı kullanmıyoruz. Değil mi?
Hmm.
Sürekli değiştiriyoruz.
Değiştiriyoruz, evet.
Evet.